Hepinize selam dostlarım, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Renas Sancar hesap tanıtımı yapacağız. Evet, bugün sizlere Brawl Stars hesabımı tanıtacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Crow açmamıza da çok az kaldı. Buna da özel bir video çekeceğim mutlaka. Bundan sonra karşınızda bambaşka bir Renas Sancar göreceksiniz. Zaten şimdi videoda görürsünüz. Köşeye möşeye foto moto falan ekledim. Bundan sonra daha iyi bir kanal olmaya çalışacağım ve 40-50 abonelere ulaşmaya çalışacağız. Evet. İsterseniz hemen başlayalım. Lan İnşallah güzel olur yani, ben öyle diyeyim. Evet, Spike'a gelelim. Spike'da bu var.
Tabii efendim.
Evet. Maskeli en sevdiğim karakter Spike. Ama hala Spike'a o kadar pahalı ve güzel bir kostüm almayı başardım ama Spike'a bu kadar yeter yani, bu kadar masraf. Surge'de bir şeyim yok. Janet'ta da bir şeyim yok. Colt'ta yakışıklı Colt var. Haydut Colt da var. Ben yakında köpek balığı Colt'u da alacağım yeri geldiğinde. Max'te sadece Leopard Max'imiz var. Bo'da beyaz Mekapo artı Akıncı Bo var. Edgar'da bir şey yok. Bonnie boş. Lou'da tek. Arkadaşlar arkadan ses geldiyse özür dilerim. Evet, çünkü az önce kardeşim Ramazan, editörüm zaten biliyorsunuz, rahmetli oldu. Bağırma sesi gelmiş olabilir, evet. Lou'da şıklığımız var. Shelly'de Bandita Shelly'miz var. Bunu şimdi beleş veriyorlar yeni oyunculara ya. Evet, Amber'ımızda bir şeyimiz yok. Stu'da korkunç Stu'muz var. Tera'mızın sokak ninjası artı Stara var. Bazdım bir şey yok. Bull'da bu var. Jesse'mizde bu var. Rico'muzda ateş böceği var. Bu geçen videoda yoktu. Evet. Bu şekilde dümdüz, bu beleşti zaten. Frank'te iki kostümümüz var. Frank benim en kaliteli kostümlere sahip karakterim. Bibi'miz boş. Emizimizde bu var. Colette'imizde tek bu var. Mortis'te bir şey yok. Mr. P'mizde bu var. Bro'muzda bu var. Evet. Şöyle hızlı hızlı göstereyim ben. Ya 30.000 kupa olacağım. Crow alacağız filan. Dop dolu bir yaz bizi bekliyor. Bu şekildeydi. Dur, Barley'de hepsini gösteremedim. Evet, Barley'de bu var. Bu üçü var arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar da herhalde. Bir de şu yeni Chester kostümü gelmiş. Ona da bir bakalım.
Hızlısından. Nerede Chester? Aslında bakmaya da fazla gerek yok da. Kostüm böyle. Ben bunu da 149 elmas olur sanıyordum ama 79 elmasa gerçekten güzel bir kostüm. Sonraki videolarda görüşmek üzere dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.